Ne haber? Bitti mi mamanız? Bana hiç yüz vermiyorsunuz ama. Yaramazlar sizi.
Şükrü. Şükrücüğüm.
Buradayım.
Niye böyle erken kalktın?
Uyuyamadım.
Bilgiye taktın yine.
Evet, sen takmadın mı?
Hiç aklımdan çıkmıyor ama Şükrücüğüm. Ne yapabiliriz? Alıştıralım buna kendimizi.
Alışacağız elbet.
Gidecekler bugün mahkemeye, bir celsede boşanacaklar.
Hazmedemiyorum Nazan.
Yapılacak başka bir şey var mı Şükrücüğüm? Ben de öyle ama.
Yok, evet yok. İşte bu çaresizlik çileden çıkarıyor insanı. Nazan, biz çocuklarımızı yanlış mı yetiştirdik acaba ha?
Ben pek öyle düşünmüyorum doğrusu. Her şeyimizi verdik.
Ha ondan Nazancığım, ondan. Vermeyecektik. Bak çevrene ne egoist anneler babalar var. Çocuklar da hiç böyle değil.
Suçlama kendini böyle Şükrücüğüm. Oldu. Yanlış seçim. Osman da biraz hayalperest sağ olsun.
<laughs> Bizim kızımız değil sanki. Hala hayal peşinde. Ne olacak bundan sonra? Hiç düşünüyor mu sanıyorsun Nazan?
Düşünmez olur mu Şükrücüğüm?
Ne haber gençlik, günaydın.
Ha kalktın mı? Ben de sana gelecektim. Günaydın.
Gençlik ha, gençlik. <laughs>
Hayrola babacığım, niye böyle erkencisin, bir durum mu var?
Yok canım, ne durum olacak? Öyle kalktım.
Uyu babacığım uyu. Ben senin yerinde olsam sekizden önce kalkmam. İşin var, adamların var. Hayatta bir titrim var.
Senin de olacak, senin de.
Bizim işimiz zor be baba. Şöyle istediğim bir üniversiteye kapağı atabilsem.
Atarsın, atarsın. Dur bakalım senden neler göreceğiz.